Tak tak kafanı patlatacağım. Böyle kal bakalım kaç tane lastik amcamın kafasını patlatır. Challenge. Kafa patlatma challenge.
Salak beyin yok ki bende.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Manyak Deney serimizin yeni bir bölümündeyiz. Manyak deneyler yapacağız. Bugün şu gördüğümüz dandik lastiğin ne kadar güçlü bir şey olabileceğini test edeceğiz.
Güçlü, bayağı güçlü.
Ya vurma, acıyor. Vurma. Can acıtır. Bak bir insana gelir böyle yaparsa...
Geri zekalı.
Aa, kendime vurdum.
Sen salak mısın?
<laughs> Lastik.
Kafandaki ne?
Bu nasıl yapılıyor bir dakika.
Ha.
Bir dakika dur. Hayır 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 acıyor.
Ne?
Acıyor, ben yapmasını bilmiyorum. Aa, ya vurma. Deney bu olamaz. Sen çok acıtıyorsun. Benim canım acıyor. Benim canım tatlı.
He, belki şey mi, acı mı?
Videoya hemen çok küçük bir ara veriyorum. Çünkü bir sponsorumuz var. Epic Games'e teşekkür ederiz. Çünkü bu video sponsor oldu. Hala oynamadıysanız Fortnite'ı denemenizi öneriyorum. Oyunu sitesinden hemen aşağıdaki linklerden çok kolayca indirebilirsiniz. Sitesine girip hemen ücretsiz oynaya bastığınızda direkt oyunu indirmeye başlayabilirsiniz. Oyun PlayStation'da, Xbox'ta, Switch'te, bilgisayarda, Mac'te ve mobilde var. Yani oyun her yerde var. İstediğiniz yerden oynayabilirsiniz. Beni daha önceden takip ediyorsanız zaten mutlaka Fortnite oynadığımı görmüşsünüzdür. Yine de görmeyenler için Fortnite yüz kişinin bir adaya atlayıp sona kalmak için çarpıştığı bir oyun. Herkes atlıyor ve istediği yere iniyor oyunda ve kıyasıya mücadele başlıyor. Oyunda çeşitli mekanikler var. Mesela oyunda istediğiniz duvarı, istediğiniz şeyi inşa edebiliyorsunuz. Silahlarınızla millete dehşet saçıyorsunuz. Reklam konuşması gibi yapıyormuşum gibi oldu ama olayı bu zaten. Oyunda istediğiniz kişiye istediğiniz şekilde öldürebilirsiniz. Sınır yok ve sezon altı da çıktı. Farklı farklı şeyler var. Önceden oynuyorsanız, bıraktıysanız tekrar dönebilirsiniz. Muhteşem şeyler de var. Yani her şey var oyunda. Oyunda bina yapıyorsun. Daha ne olsun? Ya ben de Fortnite videosu çektiğim için artık abartabilirim yani, ne yapabilirim ki? Önceki Fortnite videolarımı da izleyebilirsiniz nasıl bir oyun olduğunu görmek için. Güzel bir oyun. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Ve aşağıda linkler var. Hemen oynamaya başlamanızı öneriyorum. Bir Battle Royale için en güzel oyunlardan birisi bence. Çünkü arcade biraz daha ama gene de profesyonel olursanız daha çok eğleneceğinize eminim. Aşağıda linkleri var. Hemen indirin. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Bugün lastiğin ne kadar güçlü olduğunu deneyeceğiz. Kaç tane lastikle neleri parçalayacağız, neleri bu videoda. Gelin göstereyim kaç tane lastiğimiz var. Lastiklerimiz burada. Bu kadar lastiğimiz var arkadaşlar.
Oo.
Şimdi döküldü bunlar. Bunları kim toplayacak acaba? Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kendine ya? Ne oldun şimdi sen? Çok çirkin oldun.
Zaten çirkinim. <laughs>
Evet yani zaten çirkin ama yani daha çirkin oldun, anladın mı? Bir üst level'a çıktın.
Hadi gel lastikleri toplayalım, başlayalım.
Tamam. E ya niye döküyor toplayacağımız şeyi?
Evet, bir kova lastikle neler yapabiliriz? Bugün onu göreceksiniz. Bence bu kadar lastikle amcam bile parçalayabiliriz. Deneyelim mi?
Ha geri zekalı. Bana da mı yapacaksın?
Tamam bırak oynama, bastırma lastiğe, bastırma.
Yok.
İlk patlatma manyak deney nesnemiz ananas olacak. Elime ver amca ananası. Ananas dedim, karpuz değil, karpuz değil, ananas. Amcam renk körü, meyveleri karıştırıyor. Bak bu ananas, o ilk getirdiğin karpuz.
Lastik. Lastikler fazla sıktı.
Evet. <laughs> Kaç tane lastikle patlatabiliriz acaba bunu? Şimdi hesapla yani. Eline her seferinde beşer tane lastik al. Sonra bu lastikleri çift katlı bir tane şöyle.
Hayatta yapamam öyle ya. Bence iki iki ya.
Hayır çift. Ama şu saç kısmı bize sıkıntı çıkarıyor. Bunu böyle getireceğim. Yardım et. Şöyle aynen. Bu şekilde beşerli beşerli takacağız. Beşerli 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 beşerli.
Ya Enes beş beş yapamazsın. üç üç yapar.
Ya tamam iki iki tak o zaman.
Fark etmez mi?
İkişerli mi?
He?
Yedi. Şu saç kısmı bize sıkıntı çıkarıyor. Şu kısmını kessek mi acaba? Dur öyle çıkarma hepsini. Hepsini çıkar. Tamam çıkar hadi. Hadi çıkar. Hadi ananası kır. İşte böyle. Ananası kırdı be. Bu adam elleriyle ananası kırdı ve iğrenç amele yanığını açtı. Ama amele yanığı nasıl olduğunu onu da anlamadım. Güneş vurmuyor ki bir yerde. Herhalde pislikten burası.
Bura pislik, doğru bildin ilk defa ya.
<laughs> Biraz doğru pislik.
Burada su görmediği için beyaz kaldı.
on iki. on dört say. Ya niye saymıyorsun?
E sen sayıyorsun ya.
Ya sen benim üstüme sayacaksın.
otuz altı.
Ay sıkmaya başladı. Gerdi gerdi. Beşerli takalım o zaman ya.
Enes.
Ben beşerli takacağım.
Takamam ya. Bu şu an zor zor.
Beşerli beşerli tak. Beşerli beşerli.
O beş tane uğraşana kadar bak ben kaç tane takacağım. Erkek. He.
Yardım et şuradan çek.
Ha soğan erkeği. Ne oldu?
<laughs>
Bak üçlü takıyorum. O da beşten uğraşıyor bak. Bir tane daha üçlü takacağım.
Şunu takmama yardım et. Tut alttan. Sen bir yandan tut, ben bir yandan tutayım ve beşli beşli takalım, gel hadi. Oy suyu çıkmaya başladı. Alttan suyun aktığını görebilirsiniz. Şöyle damlıyor. Ananas suyu güzel.
Senden önce daha önce ben burayı yaladıydım.
Ne, niye ananasın altını yalar ki bir insan?
Abo. Bak bak Enes.
yetmiş, seksen. Ay korktu korktu. <laughs> Patlayacak yalnız. Baksana ananasın şekli kaydı.
Bez yok mu orada? Bez vardı. Şu şey var.
Ay!
Şu şey var.
Ay! <laughs> yetmiş beş tane de ananasımız bu hale geldi. Çok hoş değil yani şu görüntüsü. Benim hoşuma gitmedi şahsen. Hatıra olarak saklamak ister misin?
Bence eve götür. Yeni evine hediyem olsun.
Acaba neyi tutuyor bu?
Oo, daha şekli bile değişti.
Ay dur bakalım.
İyice değişti.
Bunu yemek <laughs> istemiyorum pek. Hoş bir görüntü olmaz aslında.
Ama güzel. Bak yiyebilirsin.
Bunu koparsak.
Ağzına al.
<laughs> Ay ne diyorsun ya? Sen ısır sen.
Ha ısır ısır.
<laughs> Sen al sen al.
Benim yaşım geçmiş. Benim dişim yok.
Ya kökle tek seferde.
Ha yok sen.
<laughs>
Pislik. Sen genç adamsın. Çabuk alırsın onu ağzına.
<laughs> Ne alaka ya? Yemiyorum ya. Ye ananastan soğudum ya.
O şimdi bak biri üstüne üstüne oturur, kaldır onu oradan.
<laughs> Bunu şöyle oturtalım yerine.
Bak.
<laughs> Tamam. Şimdi ikinci ürünümüz cips olacak. İki tane cipsi birbirine bağlayıp patlatmaya deneyeceğiz. Cips basit olacak ama denemek istedim. Hava doluyor hiç.
Hadi. Elime geldi.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Gel takımlaşarak beşerli takacağız.
İki, iki. Ha. Ya Enes beş beş zor olur ya buna.
Beş beş.
Buna olmaz buna.
Hayır. Tut şöyle alttan.
Takamazsın ya. Hı.
Ah, takamam. <laughs> Getir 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 getir.
Yeniden patlayacak ya.
Patlatma sakın, patlat. Ya ne yapıyorsun? Ay nasıl şişti, nasıl şişti bak. Biraz alta mı taksaydık acaba?
Ay ya sen nasıl becerdin bunu ya? Şöyle yap. Döndür. Şöyle yap.
Tamam alttan takalım.
Sırtını.
Tut babasını, tut. Tut belinden babası, tut. Ya ne yapıyorsun ya? Şekle bak ya, on yedi tane taktık. Şuradan takacağız değil mi? Ne amansız bir cipsin sen, patlamadın gitti ya. yirmi altı oldu, yirmi altı. Bence bir yerde böyle bir sıkıntı oldu cipste.
Havası gitti bunun. Tırnağını mı patlatıyor? Ne yapıyorsun? Ha.
Şu şekle bak ya. Bu ne şimdi ya?
Hacı yatmaz oldu.
<laughs>
Aynı benim.
Ay! Ay!
Gerçekten de içindeki cips.
<laughs> Ya ne olacak başka?
Ha, yemek için bahane.
Diğer ürünümüz ketçap olacak arkadaşlar. Ketçapı patlatacağız. Evet, şimdi mutfağımıza geçtik. Mutfakta ilk olarak ketçapı deneyeceğiz ve burada patlayıp fışkırabilecek şeyler deneyeceğiz. Bir de senin göbeğine takalım. Böyle patlatalım göbeğini.
Bu göbeğim gider mi?
Gider yani. Bence lastikleri takalım buraya, böyle içine doğru girsin. Ağzından çıkar. Ketçapı kaç tane lastik patlatabilecek sizce? Göreceğiz kaç lastikte patlayacak. iki, sekiz taneyi takmayı deneyeceğim bak. Kaslı kollarıma bak sen. Of. Çocuk gibi iki tane takıyor ya. Bence onu takarız. Biz kaslı çocuklarız. Yani en azından ben çocuğum, sen yaşlı bir adamsın. otuz geliyor, otuz geliyor. Ah. on iki tane aynı anda takacağız. Ah. İlk ben bırakıyorum ki kafama çarpmasın.
Gerizekalı elim kaldı.
<laughs> elli.
Ya sen sana niye beni burada en son ben...
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ananas kadar oldu şu anda. Ananastan daha güçlüymüş ketçap. Hadi sen de beş tane tak.
Ne Rus Rus?
Sıra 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 takacağız.
Ha Rus.
Şimdi sıra sıra takma kısmına geldik.
Ha.
Kimde patlayacak göreceğiz. Patla patla pat, kafasına vur.
Tamam.
Bomba öyle değil lan, öyle manyak mısın sen oğlum sen?
Kapağını açıyorum. <laughs> Dur kapağını açıyorum.
Salak mısın sen? Bak duvarlar her taraf batar. Perdeler perdeler.
Burada ketçap var deli gibi birikmiş. Burada dokunduğuna pışk edecek, ölecek, uçacak, gidecek. Şöyle sıksam ne olur acaba?
Yok yok sana.
<laughs> Ya gelsene, korkma.
Ya biz neyi deniyor? Biz lastiklerin gücünü deniyorsan benim üzerime tutuyor ya.
Tamam senin üzerine tutmayacağım o zaman. Şuraya böyle bir şey yap. Önüne şey tut. Ona sıkayım.
Kendimi korumam lazım.
<laughs> Gerçekten sıkıntı saçın mı? Gözün gözün değil mi?
Hayır. Psikolojik olarak rahat ettim yani.
Tamam.
Bak pislik yapma, tamam mı?
Ne? Ne oldu şimdi? E niye böyle oldu? Ya ne oldu ki?
<laughs> Attıramıyorum bile lan.
<laughs> Ya hayır hiç patlamadı ki. O kadar lastik boşa gitti. Bir pırt için miydi bu?
Ucuz al dedin ya sen.
Ay! Aa, resme geldi. Ya gene gelmedi ya şu adama ya.
Ya ne yapmaya çalışıyor bak kafamda, hayır yok tamam.
Sana getirmeye çalışıyorum, gelmiyor ya.
Kafamdan aşağı dökeceğim neredeyse.
Neyse denemiyorum daha fazla ya. Bitti bu kadar.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs>
Ağzına sıçtım.
Duvara geldi, duvara geldi, duvara geldi.
Nereye duvara geldi?
Bu ne ya?
Al bak. Bak çek bunları.
Duvar ne olacak şimdi?
Beni ilgilendirmez. Boyanacak onlar.
Evet, şimdiki hedefimiz karpuz patlatma ee, ve gerçekten sıkıntılı olacak gibi duruyor çünkü bu bir karpuz. <laughs> Hadi bakalım.
Kabağa benziyor mu? Karpuz.
Acaba nasıl patlayacak? Sıkıntılı, sıkıntılı. Bakalım karpuz kaç tane lastik alıp dayanabilecek? Kaç tane taktın? üç. Sıra sıra mı takacağız?
Ama tam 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 ortaya takacağız.
Ortaya tak. Ortaya tak. on tane. Murat Sungurtekin'den on tane geliyor. Gelinin baba tarafından kardeşi altmış. Ama bir değişiklik yok mu karpuzda ya?
dört, beş, altı.
dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Ya içinden saysana.
dokuz. <laughs> Unuttu.
üç, altı, yedi.
Sayarken lastiği unuttu. yüz on. Bu sonuna kadar alacak galiba. Ne yapıyorsun Karpuz Bey? iki yüz yirmi oldu. iki yüz yirmi.
Tam biraz üste doğru alalım bunu. Hı, üste doğru.
Ya bırakmasana. Bırak deyince üç, iki, bir.
Bir, birden bırak bu.
Niye bıraktın? Hayır iki yüz seksen.
Ka kaçma. Bak gördün mü?
Nasılmış?
Bak gördün mü nasıl bırak gidiyor?
Nasılmış?
He.
Bırakma, bırakma, bırakma. üç, iki, bir. Ne üç, iki, bir dedim.
Görürsün.
Bekle, bekle. <laughs>
Bırak kaçma.
Tamam vallahi yapmışım. <laughs> Elimden kaydı, elimden kaydı.
Kötü bir insansın ya.
üç yüz on. Lan patla patlıyorsan.
Bir dur şöyle yaklaşalım hadi.
<laughs>
Ya, vallahi var ya çatı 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 çatı. Kulağını koysana.
Hayır ya. Hayır gel gel git.
Vallahi kulağını koy. Hayır kulağını koysana.
Bana ne ya, koymayacağım.
Bak her an patlar.
Koymayacağım gel. <laughs> Ya niye kaçıyorsun çocuk gibi?
Lan elimiz yüzümüz şey olacak bak.
Çocuk gibi kaçıyor ya.
beş yüz.
Şimdi bekleyelim.
beş yüz.
Biz Adana çocuğuyuz oğlum. Patlasa ne olur lan bu karpuz lan.
Nasıl korkuyor ama.
Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle ha. Tane mali. <laughs>
Lan patla artık. Biraz bastırsana yanlardan. Eline şöyle bastır bir.
Bu kadar salak mı gözüküyor bu?
<laughs>
Tamam ben bastırayım, sen de bastıracak mısın?
Tamam ilk sen. Yalan bastırmadın sen.
Herhalde kırmam yani. Kuvvetli kuvvetli.
Ah, olmuyor, bir sıra sende. <laughs> Güçlü bastır.
Çık çık arkamdan çık.
Güçlü bastır. <laughs> Bastırmıyorsun ki, güç bile vermemişsin.
Ben sana güvenmiyorum. He canım. Vallahi ya böyle karpuz mu olur ya? <laughs> Neredeyse lastiği karpuz patlatacak. Şey videosu satabiliriz ha. Bin tane karpuz alıp bizim karpuzumuz böyle patlamadı. Ya bak hele el, el, bak elime alsana.
dokuz yüz.
Der, derisine bak.
Benimkine bak.
Seninkine bak, ne var seninkinde? Bir de benimkine bak. Demek gerçekten gelen benim yani.
<laughs> yirmili deneyelim gel. yirmi tane.
İyice açman lazım.
dokuz yüz yirmi, dokuz yüz.
Aç.
Aa, dokuz yüz yirmi. Patlamıyor işte, al şunu ya. Al sus ya. Nasıl bir çocuk oldun ya? Baksana bir şey olmuyor. Bak bir şey olmuyor ya, bu ne ya?
Çekiçle vur.
Bu olmuyor buna bir şey, buna nasıl bir şey olmaz.
Çekiçle vur, çekiçle vur, çekiç.
Birinciyi takıyoruz şimdi. Bin tane lastik var lan üstünde. Vicdansız karpuz.
Artık heyecanı kalmadı Enes vallahi. Şey yap.
Bu karpuz böyle patlamayacak gibi duruyor. Şöyle vurmayı deniyorum. Bu ne?
Vur ya vur. Vallahi buna beş yüz tane daha laf var.
<laughs> Ay kırıldı. <laughs> Ne yapıyorsun? Dur vurma durma, kendi kırılsın. <laughs> Nasıl bir karpuzsun? Nasıl kırılmıyorsun ya? Ya bu lastiğin basıncı yok mu ya?
Ağzına sıçayım seni. İlk.
Lastiğin basıncı varmış demek ki. <laughs> Hala karpuz diyor ya. Bak bak, lastik buradan tutmuş. Bildiğin ortadan ikiye ayrılmış. Helal be, bin tane lastik be. Şuna bak be çocuğum be. Evet, şimdi sıradaki lastik deneyimize geldik. Bu sefer yumurta ile yapacağız. Fakat bir yarışma yapacağız. Kimin yumurtası en son patlarsa o kazanır. Başlamak için de taş kağıt makas yapacağız.
Sen beni kandırıyorsun. Bir, bak, bak.
Taş kağıt makas. Kazandım. Yumurtayı ben seçiyorum ilk önce, bir de sen başlıyorsun. Ben bunu seçtim. Sen seç sen de bir tane.
Yaş tecrübesi bak.
Şimdi yumurtalarımızı sıra sıra lastik takacağız ve lastiği kaç katlıyoruz gösteriyorum. Bir değil, iki değil, üç kere katlıyoruz lastiği. İlk sen kırarsan kaybedersin. Ya oraya değsin. Tamam, birinciyi taktı güzelce. Güzel, al yumurtanı. Ben takıyorum.
Ay tamam. Sıra sende. Ha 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 ha. Nasıl patlamıyor? Nasıl olabilir bu ya? Nasıl olabilir ya? Ben biraz sert davranıyorum galiba yumurtaya. Evet, taktiği görüyor musunuz? Farklı açıdan bağladım. Buradan kaldırmak yok yumurtayı takarken.
Lan elim şey yapamıyorum ki.
Kaldırmak yok. Burada duracak. Değecek.
Enes tutamıyorum ya.
Sayılmaz. Sayılmaz.
Ya durmuyor, şey durmuyor.
De- değecek. Değmesi lazım.
Ya olmuyor işte, böyle olur mu ya?
Ya değmesi lazım.
Lan değer olur mu buna, nasıl katacaksın lan?
Değecek.
Kafayı mı yedin sen ya?
Tak.
Ya ne fark eder, al bunu böyle buraya takıyorsun ya.
Hayır öyle olmaz. Öyle olmaz. Öyle hile koy. Buraya değmesi lazım.
Lan nasıl değmesin lazım?
Ben de gerek yapıyorum.
Lan al bu elimde patlayacak, suratıma gelecek, salak mısın ya?
Ya hayır ya, elimde değerken yapıyorum ben, hadi.
Valla kuş beyinli ya.
Kaldırma elinle, bırakacaksın.
Lan olmuyor diyorum, olmuyor.
Lastiği bırakacaksın.
Açamıyorum ya bak.
Açtın işte, bırak. Bırak bırak bırak. Bir şey yapamadın ya. Evet bebeğim be. Şimdi şortladın, hadi bakalım.
Sen na nasıl yapıyorsun bunu?
Yap istediğin gibi tak. Durduktan sonra olduğu yerde. Niye patlamadı? Yumurtaya bak ya. Ay.
Hı, ya onu takacaksın. <laughs> Yerler niye öyle olmuş?
Sıra sende. Bak neler yapıyor ne.
Çık arkamdan.
Hadi. Hadi M C. Hadi M C. Hadi. Hayır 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 hayır. Değmesi lazım, değmesi lazım.
Çık çık.
Değmesi lazım, değmesi lazım, sayılmaz. Değdireceksin oraya. Hayır ya, havayı kaldırdın taktın sonra.
Ya manyak mısın sen? Nereye kaldırırsan kaldır ya. Ben sana diyorum ki hepsini sen havaya kaldır. Benimkilerde.
Yumurtaya bak be. Yumurta nasıl kırılmaz ya? Ananas kırıldı be.
Ulan. Tut yumurtayı tut sen tut.
Tamam bırak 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 bırak. Eee bu ne ya? Bırak.
Hı. Yok.
Şimdi ikili ikiliye geçtik.
Ne kadar zekisin lan.
Hadi.
Hayır yok.
Vallahi ikili ikili.
Yok vallahi değil mi?
Ya hadi amca ya, bir oyun bozanlık yapma ya.
Ya sen ne kadar cinlik yapıyorsun ya? Zaten benimki kırılmadı, seninki de kırılmıyor. İki tane de kır, ben de kırmaya çalışıyor.
Al hadi.
Hayır yok.
İkili ikili.
İkili ikili nasıl takacağım ben? Çık.
Öyle güç kullanacağım. İkili lastik takıyor.
Hayır olmaz.
Hadi ikili. İki tane aynı anda takıyor. Ve <laughs> bırak elini, bırak.
Elim kaldı.
Ay! Ay! <laughs>
<laughs> Hadi bak. Hile yok.
Bu nasıl kırılmadı? Şuna bak ya.
Oğlum bunu ben seçtim.
Neyi seçtin?
Ben seçtim. Ben iyisiniz bilirim. E yaşım elli.
Hile yaptın, kaldırdın, havada taktın.
Hayır yok.
Kayıtlarda havada taktı değil mi? Ben orada takmaya denedim, o zaman ben kazandım.
Kuş beyinli.
Kaybettin. Ben orada takacağız dedim kaç kere.
Kuş beyinli. Dur ben, ben sana bir şey diyeceğim. Havada kaldırmanın ne yapıyorsun sen onu?
Hayır, o kural oydu.
Kural bana söyle.
Kaybettin.
Sus ya, yalan söyle bak.
Evet, kural dedim ki kaç kere. Burada kal bak kuralı replay alalım. Buradan kaldırmak yok yumurtayı takarken. Burada duracak.
Değecek. Değmesi lazım. Hayır öyle olmaz.
Böyle buraya takıyorsun ya.
Öyle olmaz. Öyle hile koy. Buradan kaldırırsan kaybedersin dedim.
Bu çirkef var ya çirkef. Her şeyde kendine bir şey buluyor.
Tamam buraları keselim.
Ha kes kes ha.
<laughs> Ya ne Allah biliyor, kaldırma dedim ya kaç kere.
Kes. Allah biliyor. Neyse.
Şimdi yakan yumurta oynayacağız. Yakan yumurta birbirine yumurtayı attığında kimde kırılırsa onun kaybetmesidir. Çünkü amcam hile yaptığı için daha demin <laughs> ne var ya?
Ne hilesi?
Hile yaptın, havada tutun. Her neyse. Yakan yumurta diğer kişi yumurtayı attığında tutamazsa kaybetmesidir. Yani ben onu atacağım. Tutamazsa kaybediyor. Kaybettin. <laughs> Ama kırılmadı ya. Ama kırılmadı.
Bu, bu mikrop var ya.
Ama kırılmadı.
Sırf, sırf bana şey olsun burada kırılsın diye.
Nasıl bu araya girdi bu yumurta? Bu yumurta bu araya nasıl girdi ya?
Bak şuradaydım. Buradan hakikaten nasıl oraya girdi?
Tamam. Şimdi yavaş oynayacağız.
Yok Enes yok.
<laughs>
Oynamıyorum yok. Oynamıyorum. Ha.
Sana yemin ediyorum yavaş açacağım.
Yok.
<laughs>
Allah bile istermiyor yani. Enes bak ben gidip yıkanamam gece vakti.
Vallahi vallahi yavaş açacağım. Tamam vallahi yavaş açacağım. Yemin ederim ya.
Niye atıyorsun ya?
<laughs>
Ben ver bende sıra. Adama bak ya attı. Hayır sen hile yapıyorsun. Ver birini bana.
Hayır niye yumurtayı vereyim?
Ha?
Sen de bana atacağım verirsen. Nereye gidiyorsun? <laughs>
Hadi nereye kaçacaksın?
Yakan yumurta ikinci deneme. Attığımda tutamazsa kaybeder. Tutamadın. At sen de bana iki tane aynı anda. Oo, sıra sende. Tamam hadi. Ananı <laughs> ikisini de tutamadım. <laughs> Ama ben kazandım.
Lan daha nasıl kazanıyor ya?
Ya o rövanştır diye sen sevin diye.
He he.
Başta kaybettim.
Yavaş ver.
Evet, şimdi sıradaki deneyimiz manyak deneyde lastikle boru mu sadece bu? Bu bir boru mu?
Boru.
Sadece boru. <laughs> Boruyu eğmeye çalışacağız. Metal bir boruyu. Evet, şu anda bunun üstünde dokuz yüz yirmi tane var ve hala direniyor ya. Şu şeyin kalınlığına bak, yıkıl lan. Yıkıl lan, yıkıl. Ama ama bak göçmüş bak. Şuradan bakarsanız bayağı göçmüş yani. Bayağı patates olmuş aslında bu ya. Yeter lan. Oo.
Yani lastik
Oo. Oo. <laughs> Bak dokuz yüz yirmi tane lastiğin yapamadığını bir popo yaptı.
Enes'in götü yaptı, popo değil.
<laughs> Enes'in götü yaptı, evet. Şimdi işte olması gereken oldu. Böyle olması gerekiyordu.
Ha. Demek ki senin götünü bekliyormuş.
<laughs>
<laughs> Bak geri doğruldu.
Sen oturunca geri doğruldu gerçekten. <laughs> Bir daha otur, düzgün otur. Ya güçlü otur. Yani şunun içine bakar mısınız? Daha ne kadar eğilsin ki? Biraz çekişlemek istiyorum. Şu lastiklere bak ya, öldürsen dünyanın en kaslı adamını getirsen bu lastikleri buradan çıkaramaz. İmkansız. Soba da kilitlenmiş. Hayatta kıpırdamıyor yani. Şimdi rahatlatıcı video. Ay canım acıdı lan.
Oo.
<laughs> Canım acıdı. Woo!
Benim için şuna bak.
Oy! Çok iyi değil miydi? Şuna bak, makarna gibi be. Helal be. <laughs> Pardon pardon pardon, yemin ederim çok acımıştır. Gerçekten çok acıdığını eminim ve bunu hissettim ve özür diliyorum.
Ya sen beni öldüreceksin ya ben seni öldüreceğim burada.
<laughs> Ama bak özür diledim.
Vallahi.
Woo! Lan her yere lastik saçıldı be.
Bir ağaçtan milyonlarca kirpit doğar, bir kirpit bir ormanı yakar. Şu an ona döndü bıçak.
Ne alaka? Sırada kasamız var. Bir kasayı acaba kaç tane lastik parçalayabilir? Ne yapıyorsun ya? Ben burada de önemli bir şey anlatıyorum.
Baba.
Hırsızlar kasayı çaldığı zaman lastikle acaba bunu parçalayabilirler mi işte?
O zaman hırsızlara yol göstereceksin sen.
Evet.
Çok iyi birisin.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok. Dayanıklılık testi yapacağız. Lastikle gerçekten kasa bükülür mü? İlk lastiğimiz hayırlı uğurlu olsun. Bak biraz yamuldu, bak biraz yamuldu.
E hiçbir şey olmuyor. Dur.
Hep olacak. Bu kasa yamulacak. üç yüz tane lastik var şu anda. üç yüz tane lastiği sana taksak sana ne olur biliyor musun? bin tane lastik var burada. Kırıl lan. Kırıl. Kırıl. Kırıl artık. Kırıl. Hiç eğilmedi bile ya. O zaman bir fantazi daha yapalım. Kesiyorum.
Kes.
Ay, rahatlıyoruz.
Oo.
Ay. Patır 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 yıkılıyor be.
Yerine kesme.
Şuna bak şuna. Yakala. Oh, <laughs> yalnız sert ha. <laughs> Acıyor değil mi? Acıyor değil mi? Kafa attım. Oh, gene vurdu. <laughs> Lastikli bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Manyak deney serisinde lastiklerle çılgın şeyler yaptık. Daha fazla manyak deney istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kasa hariç hepsi bence eğildi ve büküldü. Karpuz çok zorladı. Ama beklememiz lazımdı karpuzun biraz daha patlaması için. O zor gelişen bir olaydı ama yine balyozla vurunca lastiğin etkisini gördük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Yanında çıkan videoyu tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Yeter daha.